Merhaba, şu an K Y K ek yurt sonuçlarını bekliyorsunuz. Dostlar, edindiğim bilgiye göre bizzat e, yurt e, görevlilerinden mi biri diyeyim artık, yani yetkili birine sorduğum ve aldığım cevap e, <coughs> şeyi yirmi iki Ekim Çarşamba günü yurt sonuçlarının açıklanacağını bana e, söyleyen, o tarihte açıklanacak dedi. Tabii ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. A- a- Edindiğim bilgi bu. Sizinle paylaşayım dedim. yirmi iki Ekim günü yurt sonuçları açıklanacakmış dostlar. Ee, K Y K'da yani G S B'de çalışan e, birinden edindiğim, tabii ne kadar doğru bilmiyorum. Kendisinin ne kadar e, şeyi var, hani bilgisi yetkisi var onu da bilmiyorum. Ancak bir iki kaynaktan daha edindiğim bilgiye göre Twitter'da vesaire bir iki yere baktım. E, edindiğim bilgiye göre yirmi iki Ekim Çarşamba günü yurt sonuçlarının açıklanacağı yönünde, ek yurt sonuçlarının açıklanacağı yönünde. Sizi şu an çok iyi anlıyorum. Bekliyorsunuz, merakla bekliyorsunuz, haklısınız. E, dostlar dediğim gibi yirmi iki Ekim Çarşamba günü açıklanacak. E, yüzde yetmiş ya yüzde seksen yüzde doksan doğrudur. Hatta bugün açıklanması bekleniyormuş. Ancak e, sistemsel bir sorun mu olmuş artık orasını tam anlamadım. <clears throat> Yetiştirememişler anladığım kadarıyla. yirmi iki Ekim e, Çarşamba günü ek yurt sonuçları açıklanacakmış. E, öğlene doğru ya da işte sabah, ya en geç öğlen ikindiye doğru açıklanır yani. Hani saat dörde kadar açıklanmış olur. Bunun da cevabını böylece vermiş olayım. Çünkü ben de hani öğrenciyken yurt sonuçlarının açıklanmasını deli gibi bekliyordum. Sizi çok iyi anlıyorum. Hani hiçbir şeyden haber, e, habersiz kalmayın diye böyle bir video çekiyorum. E, dediğim gibi yirmi iki Ekim Çarşamba günü açıklanması, e, açıklamayı düşünüyorlarmış. Ama bakın hani kesin bir bilgi değil bu, net değil. Sonuçta yani G S B'de çalışan herhangi biri, hani şey değil, kesin net bir güvenilir kaynak vesaire demiyorum. Sadece o da öyle duymuş. Dediğim gibi yirmi iki Ekim Çarşamba günü açıklanma, açıklanacak. Ee, açıklanmam ihtimalinin olmadığını düşünmüyorum. Zaten hani ben ya salı ya çarşamba açıklanır diyordum. Başta salı diye düşünülüyordu. Sonra çarşambaya kaydırmışlar. Herhalde yetişte, yetişe, yetiştirememişlerdir. Dediğim gibi yurt çıkmazsa da e, çok fazla üzülmemeye çalışın. Süreç çok uzadı. Onun da farkındayım. Başka aklınıza takılan şeyler olursa Instagram ya da TikTok'tan mesaj atabilirsiniz. Umarım her şey gönlünüzce olur.